Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. İkinci dönem sınavlarının başladığı şu günlerde mağduriyet yaşamamanız için sizleri önceden uyarmak istiyorum. Sorumluluk sınavları ve sınıfta kalma ile ilgili sizlere çok önemli bilgiler vereceğim. Kimler sınıfta kalabilir? Sorumluluk sınavlarına kimler girebilir? Milli Eğitim Bakanlığı sene sonunda af getirir mi? Getirirse sınıfta kalma ve sorumluluk sınavları bundan nasıl etkilenir? Şimdi sizlere anlatacağım. Öncelikle ilkokul, ortaokul ve liseler için ilkokullarda sınıfta kalma yok gibi bir şey. Dersleri zayıf olsa dahi velinin izni olmadıktan sonra sınıfta bırakılmıyor. Ortaokulda sorumluluk sınavı diye bir şey yok. Öğrencinin bir tane de zayıf olsa, 10 tane de zayıfı olsa şube öğretmenler kurulu, yani o sınıfın dersine giren öğretmenler toplanır. Bu öğrenci sınıfı geçsin mi geçmesin mi diye karar verilir. Zayıf sayısı önemli değil. 1 de olsa 10 da olsa bu kurul toplanır ve öğrencinin geçip kalmasına karar verir. Liselerde ise durum biraz farklı. Şimdi bundan sonra liselerde durum nasıl olacak? Nasıl sorumluluk sınavına gireceksiniz? Nasıl sınıfta kalacaksınız? Ondan sizlere detaylı olarak bahsedeceğim. Öncelikle bu derslere dikkat edelim bakın. Yıl sonu başarı puanı diye bir şey var biliyorsunuz. Birinci dönem ortalamanız ve ikinci dönem ortalamanız. Burada size çok önemli bir video göstereceğim. Bizim bir videomuz var ve videonun açıklama kısmında da çok önemli bir dokümanımız var. Ondan bahsedeyim. Size izlemiş olduğunuz şu videonun sağ üst kısmında önerilen bir video gelecek. O videoda liseler ve ortaokullar için ayrı ayrı karne hesaplama robotu var. Birinci dönemde ortalamanız zaten belli. Dönem ortalamanız belli. Kaç olduğu e-okulda görünür. İkinci dönemle ilgili de işte şu dersten 50 alırsam, hoca bana 90 verirse ne olur? Performans alırsam, uygulama alırsam vesaire vesaire. Hani siz deniyorsunuz ya, hoca 100 verirse şu olur mu, 40 verirse bu olur mu diye. Buradan notlarınızı deneyerek ikinci dönem ortalamanızı da hesaplayabilirsiniz. Yıl sonu başarı puanı dediğimiz şey birinci dönemle ikinci dönem ortalamasının toplayıp ikiye bölümünden oluşur. Bu robotu halen indirmediyseniz mutlaka ama mutlaka indirin, bilgisayarınıza kurun ve notlarınızı rastgele hesaplayın, ihtimalleri değerlendirin derim. Yıl sonu ortalamanız 30 da olsa, 40 da olsa, 100 de olsa eğer edebiyat ve dil anlatım dersleriniz zayıf ise bunlar baraj dersleridir. Bu derslerden sorumluluk sınavına girersiniz. Gelelim diğer dersler için önemli bilgilere. Eğer ki yıl sonu başarı puanınız 50'nin üzerindeyse, 50 de dahil, 50 ve üzeri ise sınıfı doğrudan geçersiniz. Kaç zayıfınız olursa olsun onların sorumluluk sınavına girmezsiniz. Sınıfta kalma ve sorumluluk sınavına girme gibi bir durumla yüzleşmezsiniz. Eğer ki yıl sonu başarı puanınız 50'den aşağıdaysa, 50'den 1 puan, yarım puan bile aşağıdaysa Ve 3 tane zayıfınız varsa, 1 zayıf, 2 zayıf veya 3 zayıfınız varsa bu 3 dersin sorumluluk sınavına girersiniz. Ne zaman ilk sorumluluk sınavı? Haziran ayında, Temmuz ayının başında olacak. Eğer ki yıl sonu başarı puanınız 50'nin altındaysa ve 3'ten fazla da zayıfınız varsa, 4, 5, 6, 7 zayıf, sınıfta kalırsınız. Otomatik olarak sınıf tekrarı yaparsınız. Ancak son 2 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı pandemiden dolayı sınıfta kalma kuralını uygulamıyor. Bu sene de bunu uygulamayabilir. Böyle bir af getirebilir. Çünkü yarı pandemi, yarı pandemisiz bir dönem geçirdik. Ama biz buna güvenmeyeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı af getirir mi diye düşünmeyeceğiz. Sınavlarımıza çok iyi odaklanacağız. Eğer ki Milli Eğitim Bakanlığı af getirirse zaten ondan yararlanacağız. Bir de çok önemli bir detay daha var. Eğer ki yıl sonu başarı puanımız 50'nin altındaysa ve alt sınıflar dahil sorumlu ders sayımız 6 ise, 6 ve yukarısı ise sınıfta kalıyoruz yine. Nasıl oluyor hocam bu? Diyelim ki öğrencimiz şu an 10. sınıfa gidiyor. Haziran ayında 10. sınıfı bitirecek. Yıl sonu başarı puanı da 50'nin altında olsun, 45 olsun. Bu öğrencinin 10. sınıftan 2 zayıfı var. 9. sınıftan da gelen 4 zayıfı sorumluluğu var. Toplam 6 yapar, bu öğrenci sınıfta kalır. Yani tüm sorumluluklar 6'yı bulursa sınıfta kalıyorsunuz. Şunu unutmayalım, birçok öğrencimiz son 2 yıldır sınıfta kalması gerekirken pandemi nedeniyle zayıf derslerini sorumlu olarak geçiyor. Ve öğrencilerimiz eğer bu sorumluluk sınavlarını veremediyse, dikkat edin, bu dönem, bu sene bir de zayıfınız olsa alttan gelenlerle birlikte topladığınızda 6 yaparsa bu örnekte olduğu gibi sınıfta kalırsınız. Tam tersi olsaydı eğer, bu öğrencimizin ortalaması 55 olsaydı, 50'nin üstünde olsaydı, toplam zayıfı 6 da olsa bu öğrencimiz sınıf geçecekti, sınıfta kalmayacaktı ve 10. sınıftan 2 zayıfını da doğrudan geçmiş olacaktı. Sadece 9. sınıftan kalan zayıflarını verecekti sorumluluk sınavlarında. Dikkat edin, mağdur olmayın, çok iyi çalışın. Sorumluluk ve sınıfta kalma ile ilgili durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.